Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün paylaşacağım tarifim doğal ve çok faydalı bir ot çeşidiyle hazırlayacağım evelik çorbası. Kullanacağım ot kurutulmuş bir halde bir miktar kabımın içerisine aldım. Üzerine ılık su ekleyeceğim kara suyundan ve tozundan arınması için. Çocuklarınız ya da siz tercih etmezseniz minik dilimlere bölebilirsiniz. Bıçak yardımıyla daha küçültebilirsiniz. Ben küçültmedim. Birkaç dakika evelik otumuz ılık suda beklerken hemen çorbamın yapımına geçiyorum. Tenceremin içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ya da margarin, hangisini tercih ediyorsanız, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir adet küp halde doğranmış kuru soğan ve iki diş sarımsak ekledim. Soğan ve sarımsaklar güzelce kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı domates, yarım yemek kaşığı biber salçası ekledim. Salçayı güzel bir şekilde kavuralım. Aceleci davranmayalım bu aşamada. Salçayı da kavurduktan sonra ılık suyunu ekleyebilirim. İlk etapta altı su bardağı ılık su ekliyorum. Ilık suyunu ekledikten sonra sırasıyla aşama aşama diğer malzemelerini ekleyeceğim. İlk önce yeşil mercimeğini ekliyorum. Yarım su bardağı yeşil mercimek. Şöyle bir karıştırdıktan sonra dört beş dakika bir pişmeye bırakıyorum. Ve sonrasında ılık su içerisinde bekletmiş olduğum evelik otlarını e, suyundan arındırdım ve onu da ekliyorum. Çorbam için ben köy yarması kullanacağım. Yarım su bardağı da e, yarma ölçü olarak yarım su bardağı kullanıyorum. E, onu da ekledim. Yarmayı eklerken e, ufak bir e, topaklanma gözlemleyebilirsiniz. Bu sizi tedirgin etmesin. Sonradan çözünüyor. E, bunu riske atmak istemezseniz ılık su içerisinde çözüp bu şekilde de ekleyebilirsiniz. Ve çorbama iki su bardağı daha ılık su ekledim. Son olarak iki adet e, küp halde doğramış olduğum patateslerimi ekledim. Ve son olarak baharatlarını ekliyorum. Baharat olarak da pul biber, karabiber, zerdeçal ve tuz e, kullandım. Çorbam için gerekli malzemelerin tamamını kullanmış oldum. E, çorbamıza e, ilk etapta altı su bardağı su eklemiştim. Sonrasında iki su bardağı daha ekledim. E, toplamda on su bardağı su kullandım ben. E, elinizde köy yarması olmayabilir. E, onun yerine pirinç ya da bulgur kullanabilirsiniz. E, bu da çorbanın kıvamını etkileyecektir. E, o yüzden ilk etapta altı su bardağı e, rahatlıkla kullanabilirsiniz. İlk etapta altı su bardağı ılık su ekleyin. Çorbanızın kıvamına göre azar azar e, tekrar ılık su ekleyebilirsiniz. E, çorba ezogelin çorbası misali e, sürekli su isteyen bir çorba, kıvam alan bir çorba.
Son olarak çorbamın içerisindeki patatesin pişme oranını kontrol ediyorum. Ee, ve içerisindeki patates güzel bir şekilde pişti. Çorbam istediğim kıvamı aldı ve çorbam sunuma hazır. Özellikle hastalık döneminde eşime, çocuklarıma hazırladığım birebir faydasını gördüğüm bir çorba. Sizlerin de bu çorbayı hazırlayıp faydalanmanızı tavsiye ediyorum. O güzel kıymetli yorumlarınızı bizlerle paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Bu ve benzeri videoların devamlılığı için kanalıma ücretsiz abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Yeni videolarda görüşebilmek üzere. Allah'a emanet olun.